Ya arkadaş susayım diyorum ama bir de bana utanmadan laf çakıyorlar. Saç örtülü bazı fenomenler birer birer başlarını açmaya başlamışlar. Bir de tesettürden çıktım, çok zor bir karardı. Destekleriniz için teşekkürler. Sizi destekleyenlerin de ben aklına şaşayım, İnanç şekline şaşayım. Birincisi siz zaten tesettürlü değildiniz. Tesettürlü olsaydınız zaten o takma tırnaklar, daracık kıyafetler, o hareketler, o paylaşımlar, makyaj videoları falan filan bunları yapmazdınız. Siz insanların hayatına tesettürü kullanarak geldiniz. Sonra sadece saç örtülü bir hale geldiniz ve toplumu, özellikle genç nesli yanlış yönlendirdiniz. Şimdi de tabii ki sıkıntı verdi. Başınızı açıyorsunuz. Bana ne, beni ilgilendirmez. Her koyun kendi bacağından asılır. Ama siz kalkıp da insanlara tesettürden çıktım da falan filan demeyin. Siz zaten tesettürlü değildiniz. Ayet-i kerimenin şuurunda olsaydınız zaten başınızdaki örtüyle o şekil paylaşımlar yapmazdınız. Zaten ayet-i kerimenin şuurunda olsaydınız da tekrar başınızı açmazdınız. Dedim ya, sizin tercihiniz ama bu tercihlerinizi saçma sapan kavramlarla topluma pompalamaktan genç nesli özellikle inanç erozyonu yapar hale getirmekten vazgeçin. İnsan biraz Allah'tan korkar, kuldan utanır ya.